Türkiye'de undan ambalaja kadar komple proses sunabilen nadir şirketlerden biri olan Sarmaşık Grup, elli yıllık tecrübesiyle İBATEK fuarında göz doldurdu.
Evet İsmail Bey, Sarmaşık Makine'yi kısaca tanıyabilir miyiz?
Sarmaşık Makine bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kurulan, bugüne kadar gelen bir firma. Ekmekçilik sektöründe yaklaşık elli yılı aşkın bir süredir bugünlere geldik.
Biraz üretimlerinizden bahseder misiniz?
Üretimlerimiz undan giriyoruz, hamurdan çıkıyoruz, ambalaja gidiyoruz. Sadece bu hat içerisinde ambalaj makinesini yapmıyoruz. Onun dışındaki bütün proses ürünleri kendi markamızda ve kendi imalathanemizde yapmaktayız.
Aynı zamanda bir proje firmasınız, anahtar teslim projeleriniz var. Biraz buna vurgu yapar mısınız?
Türkiye'de ve dünyada bu konuda imalat yapan firmaların ilk on desek onların içerisine girmiş vaziyetteyiz. Biraz evvel söylediğim gibi undan girip ambalaja kadar giren prosesi Türkiye'de yapan firmaların bir tanesiyiz.
Ürün çeşitleriniz çok fazla. Başlıca e, seri üretimde olan makineleri izleyicilerimize paylaşır mısınız?
Un hazırlama var, ekmek hazırlama var, hamur hazırlama veya e, ikinci şeyiyle e, fermentasyon ve pişirme ve soğutma grupları olarak bölümlere ayırabiliriz onu. Bunun dışında özel makinalar veya özel fırınlarda yapmaktayız. Yani projeye bağlı olarak.
E, aynı zamanda bir e, ihracat firmasınız. İhracat yapıyorsunuz. İhracat hangi ülkelere yapıyorsunuz ve hedef ülkeleriniz hangi ülkeler?
Valla dünyanın her tarafına ihracat yapıyoruz. Ekiplerimiz çalışıyor. İkinci kuşak şu anda iş başında zaten. Dünyanın her tarafında varız, Amerika dahil.
Çok güçlü bir Ar-Ge biriminiz var. Ar-Ge'ye çok önem veren bir firmasınız. Biraz Ar-Ge çalışmalarınızı izleyicilerimize paylaşır mısınız?
Proje firması ol, olmak zaten Ar-Ge'den geçiyor. Ar-Ge yapmazdan proje çalışması yapamazsınız. Bunlarla ilgili e, teknik ekibimiz her zaman yedi yirmi dört saat dünyanın her tarafında varlar ve onlarla ilgili sahadan görülen isteklere göre de proje üreterek devam etmekteyiz.
Teknik desteğe çok önem veren bir firmasınız. Biraz satış sonrası hizmetlerinizi izleyicilerimize paylaşır mısınız?
Satış sonrası hizmet dediğin zaman bizim sektörün beyni. Çünkü e, bizim ürünümüz günlük olarak yapılıp günlük olarak satılan ürünlerdir. Bunu bir fırıncı olarak arızaya veya teknik destek almamaya tahammülü yoktur. Biz yeni projelerimizde uzaktan bağlantı sistemiyle e, elektronik arızaların yüzde seksenini, mekanik arızaların da yüzde ellinin üzerindekini yerinde yaptırabiliyoruz. Şu anda elli sene önceki fırına bile destek verebiliyorum. Onlarla ilgili projelerimiz, e, yaptığımız değişiklikler olsa dahi o malın stok e, yedek parça şeyini tutmaktayız, stoğunu.